Merhaba arkadaşlar. Enfizik YouTube kanalından hepinize sevgi ve selamlar. Basit makinelere devam ediyoruz. Bugün neler öğreneceğiz? Basit makinelerde hangi konuyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar? Evet, bugünkü işleyeceğimiz dersimiz dişli ve kasnaklar arkadaşlar. Bunları da iki şekilde ayırdık. Eş merkezli olanlar ve merkezleri farklı olanlar şeklinde ele alacağız. Evet, dişli ve kasnak dediğimizde aklımıza neler geliyor arkadaşlar? Dişli ve kasnak sistemleri günlük hayatta epeyce kullandığımız sistemlerdendir sevgili arkadaşlar. Bu sistemleri biz en çok işte bisiklet pedallarında, arabaların içinde, saatlerin içinde arkadaşlar e, görebiliyoruz. Özellikle saat sisteminde ve hani bisiklet pedallarında günlük hayatta en çok karşılaştığımız yerler diyebiliriz. Peki nedir kasnaklar, dişliler ne işe yarar günlük hayatta? Arkadaşlar, dişli ve kasnak sistemleri dönme hareketini aktarmak için, bakın hareketin bir noktadan başka bir noktaya aktarılması için kullandığımız basit makine sistemleridir. İlk inceleyeceğimiz şekli eş merkezli olanlar. Ne demek eş merkezli arkadaşlar? Bakın, ilk şeklimizde bir kahverengi kasnak var. İçinde de pembe bir kasnak var. Nedir bu sevgili arkadaşlar? İkisinin de dönme noktası, yani ikisinin de merkez noktası aynıdır. Bu işaretlediğimiz O noktası diyelim buna. Hem pembe kasnak için hem de kahverengi kasnak için merkezdir sevgili arkadaşlar. Dişli sistemi içinde ele aldığımızda içteki yeşil dişlinin merkeziyle dıştaki mavi dişlinin merkezi aynı arkadaşlar. Biz bunlara ne diyoruz? Eş merkezli kasnaklar ya da dişliler diyoruz. Daha önceki çıkrık sorularımızda da bunlara şöyle bir değindik arkadaşlar. Pek çok günlük hayattaki uygulamanın içinde bunları görebiliyoruz çünkü. Bakın en basitinden ne dedik? Şu elimizdeki kalemde bakın bir, iki, üç tane daire var arkadaşlar. Hepsinin merkezini de kalemin ucu gibi düşünecek olursam bakın bunlar nedir? Eş merkezlidir sevgili arkadaşlar. Bunlar eş merkezli. Şimdi bu eş merkezli kasnak ve dişliler için söyleyeceğimiz ilk en önemli şey bunların dönme yönüdür sevgili arkadaşlar. Eğer dıştaki kasnak, diyelim ki şu kasnak sistemi için baktığımda dıştaki kasnak sağa doğru bu şekilde dönüyorsa İçteki kasnak da mutlaka onunla aynı yöne dönecektir. Bakın burada iç içe geçmiş kasnaklar var. Ben bunu çeviriyorum. Bunu çevirdiğim zaman en dıştaki yuvarlak başka bir yöne, şu yuvarlak başka bir yöne, şu yuvarlak başka bir yöne. Böyle bir ihtimal olabilir mi? Olamaz. Bunlar eş merkezli olduğu için arkadaşlar, bakın merkezleri aynı nokta. Hani üst üste konmuş iki para gibi de düşünebilirsiniz. Büyük bir para, içine de küçük bir para koyduğumuzda yapıştırdığımızı düşünün. Bunları çeviriyoruz. Ne yapacak arkadaşlar? Bunlar eş merkezli. Eş merkezli demek yani birbiriyle perçinli demek bir nevi arkadaşlar. O yüzden bunların dönme yönü aynıdır. Kasnak olsun, dişli olsun. Diyelim ki bu dişli sisteminde de içteki dişli bu şekilde dönüyorsa bu demektir ki dıştaki de, yani bu bir bütün olarak şu şekilde dönüyor. Bu bütün olarak bu şekilde dönüyor demektir. Yani eş merkezli dişli ve kasnakların dönme yönleri mutlaka nedir arkadaşlar? Aynıdır. Peki gelelim tur sayılarına. Dönme yönleri aynı. Bakın yine kalemden göstereceğim sevgili arkadaşlar. Ben bu kalemi bir kez çevirdiğimde e bu dıştaki daire de bir kere döndü. İçindeki de, en içindeki de, ucu da. İki kere çevirsem yine aynı şekilde arkadaşlar hepsi de aynı turu atmak zorunda. Adı üstünde eş merkezli. O yüzden bunların tur sayıları da aynıdır sevgili arkadaşlar. Biz tur sayısı yerine farklı ifadeler de kullanabileceğiz. Normalde tur sayısını ben size N olarak göstereceğim. N tur sayısı. Ama şöyle bir çembersel harekete değinecek olursam birim saniyede attığı tur sayısı, birim saniyedeki toplam dönme miktarı, bir saniyedeki dönme miktarı gibi ifadeler bize neyi veriyordu? Frekansı. O yüzden arkadaşlar tur sayısı olarak N kullanılır. Frekans da tur sayısı demektir. Hatta biz ne diyorduk arkadaşlar? Açısal hızı iki pi f olarak yazdığımız için açısal hızla frekans doğru orantılıdır. Açısal hız ifadesini de tur sayısı olarak alabiliriz. N ile gösterebilirim tur sayısını. F frekansla gösterebilirim. Omega açısal hızla gösterebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, devam ediyoruz. Gelelim elimizdeki eğer bir dişli sistemi ise kasnaktan farklı olarak bunun nesi var arkadaşlar? Dişleri var. Peki hemen bakalım bu dişler nereye yerleşiyor arkadaşlar?
Kasnağın çevresine yerleşiyor. Yani kasnak ne kadar büyükse üzerine ekleyeceğimiz diş sayısı o kadar fazla. Ne kadar küçükse üzerine koyabileceğimiz diş sayısı o kadar azdır. O yüzden diş sayısı ne ile orantılıdır arkadaşlar? Çevre ile. Yani çevre ile demek ne ile arkadaşlar? Çevreyi oluşturan etken nedir? Yarıçap. Yarıçapla doğru orantılıdır diyoruz. Neden? Büyük olan kasnağın çevresine daha çok diş koyabiliriz. Peki gelelim çizgisel hızlara sevgili arkadaşlar. Bu çizgisel hız, açısal hız ifadelerini hatırlıyoruz. Nereden hatırlıyoruz? Çembersel hareketten hatırlıyoruz. Gördüğümüz üzere zaten kasnak hareketi bir dönme hareketi olduğu için bizi direkt çembersel hareketi hatırlamaya götürüyor sevgili arkadaşlar. Büyük olanın çizgisel hızı daha büyüktür demişiz. Neden? Hemen yazalım. Çizgisel hız ifademiz neydi? Omega çarpı R'ydi. E ne dedik biz? Bunların tur sayıları aynı. Yani omegalar aynı. E omegalar aynıysa sevgili arkadaşlar, R'si büyük olanın çizgisel hızı da daha büyük olacak. R'si küçük olanın çizgisel hızı daha küçük olacak. Evet. Gelelim merkezleri farklı olan kasnaklara. Merkezleri farklı olan, yani aynı nokta etrafında dönmeyen kasnaklar nasıl hareket eder arkadaşlar? Bunlar bir ip ve kayış yardımıyla birbirine bağlanabilir birlikte hareket ettirilmek için. Eğer bunlar bir dişli ise birbirine kenetlenebilir. Dişli sistemlerinde yine bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi bakalım burada neler oluyor arkadaşlar. Çembersel harekette yine söylemiştik bunu. Birbirine temas eden dişli ve kasnakların çizgisel hızları birbirine eşittir dedik arkadaşlar. Peki birbirine temas etmesi ne demek? Bakın birbirine temas etmesinden kastımız illa şöyle ki birbirine dokunması değil. Basit makinelerde eğer kasnaklar bir ip veya kayış yardımıyla birbiriyle temas ettiriliyorsa bu da birbirine değme demektir arkadaşlar. Kayış nasıl bağlanırsa bağlansın. Bunları biz birbirine değiyor olarak kabul ediyoruz. Ve bu üç sistem içinde ne diyeceğim arkadaşlar? Çizgisel hızlar birbirine eşittir. Hemen yazıyorum öyleyse. Çizgisel hız dediğimiz mesela bu kasnağın çizgisel hızıyla şu kasnağın birbirine bağlı olan kasnakları kastediyorum. Birinci kasnak, ikinci kasnak ya da birinci dişli, ikinci dişli. Bunların üçü içinde ne yazarım arkadaşlar? V bir eşittir V iki yazabilirim. Çizgisel hızı az önce de açtık. Neydi? Omega bir R bir eşittir omega iki R iki.
Omegaları açalım arkadaşlar hemen. Omega dediğimiz şey neydi? Açısal hız. Açısal hızı iki pi f olarak açabiliyoruz. Eşittir. Omega iki yerine de iki pi f iki çarpı R iki diyelim. Burada kimler gitsin arkadaşlar? iki pi'ler gitsin. Sabit bunlar. Ne geldi elimize bakın. F bir çarpı R bir eşittir F iki çarpı R iki. Az önce ne demiştik? Eğer eş merkezliyse arkadaşlar tur sayıları eşitti. Ama eş merkezli değilse, farklı merkezli ise tur sayıları yarıçapla nasıl orantılı oldu arkadaşlar? Ters orantılı oldu. Ben F yerine N kelimesini kullanacağım demiştim. N bir R bir eşittir N iki R iki de diyebiliriz. Ö S Y M ikisini de kullanmıştır arkadaşlar. Hem F bir olarak hem N bir olarak dönme sayılarını bize ifade etmiştir. O yüzden kitaplarda tur sayısı olarak N de görürsünüz, F de görürsünüz. Evet sevgili canlar. Geliyoruz diş sayısı. Diş sayısında yine az önce söylediğimiz şeyin aynısını söylüyoruz. İster eş merkezli olsun, ister farklı merkezli olsun. Diş sayısı çevre ile, yani yarıçap ile doğru orantılıdır. Eğer bizim elimizdeki kasnak ne kadar büyükse üzerine o kadar çok diş koyabiliriz. Hemen şuna değinmeden geçmeyelim canlar. Ee, biz ne dedik? Kasnakları e, kayışla birbirine bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde birbirine temas eden kasnak oluşturmuş oluyoruz. Kayışın düz ya da çapraz bağlanması sadece neyi etkiler sevgili arkadaşlar? Dönme yönünü etkiler. Dönme sayısını etkilemez. Dönme sayısı için yazdığımız şey belli. Dönme sayısı kimle doğru orantılı ya da ters orantılıydı? Yarıçapla nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. Az önce söyledik. Bunların hepsi için biz ne deriz? R bir, R iki diyecek olursam arkadaşlar, az önce yazdığımız gibi N bir R bir eşittir N iki R iki. Bu dönme sayısı. Yarıçapla ters orantılı olarak buluyorum. Kayışların bağlanma şekli kimi değiştiriyor arkadaşlar? Dönme yönünü. Hemen bakalım öyleyse kayışların bağlanma şekline göre dönme yönlerine bakalım burada. Birinci kasnak şu şekilde dönüyorsa arkadaşlar, bakın ikinci kasnak Bakın o da ne yapıyor? Aynı şekilde dönüyor. Kasnağı devam ettiriyorum. Birincinin dönme yönüne göre kasnağı devam ettiriyorum. Hani ipi takip edeceğiz demiştik ya hep arkadaşlar. İpi takip ediyorum yani. Bakalım ikinci kasnak için çapraz atılmış. Birinci kasnak diyelim ki böyle dönüyorsa bakın şöyle hemen gidiyorum üzerinden hop. Nasıl döndü şu şekilde bakın ipi takip ediyorum. İpi takip ediyorum. İpi takip ediyorum. İpi takip ediyorum. Şu şekilde. Yani birinci ile ikinci nasıl dönüyor arkadaşlar burada? Ters yönlü dönüyor. Şöyle. E, dişlilere bakalım. Bu dişliler de birbirine şöyle kenetlenmiş durumda arkadaşlar. Birbirine bu şekilde kenetlenip hareket edebilmesi için şöyle dişlerinin arasından dönüp gitmesi lazım. O yüzden bunlar da birbirlerine nasıl hareket eder sevgili arkadaşlar? Ters yönde hareket eder. Şu şekilde dönebilirler ya da şu şekilde dönebilirler. Evet. Bunları unutmuyoruz. Önemlidir bunlar. Evet, yine unutmayacağımız başka bir önemli bilgimiz sevgili canlar. Diyelim ki üç tane şöyle dişli veya kasnak sistemi var elimizde. Burada da şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu kasnak sistemlerinde her dişli bir öncekine ve bir sonrakine göre ters yönde döner. Bakın şu birinci bu şekilde dönüyorsa ikinci bu şekilde. Kendinden bir öncekine göre şu mavi kasnağa, mavi dişliye bakalım. Kendinden bir önceki bu tarafa dönüyor. Kendisi ters yönde dönüyor. Bakın şu şekilde bunu şöyle şu tarafa alayım göstereyim. Pembe dişli için bakalım. Bu mavi dişli bu şekilde dönüyorsa pembe dişli de bu şekilde. Öyleyse bakın kimle kim aynı yöne dönmüş oldu arkadaşlar. Şöyle çevirelim çevirelim. Kimle kim aynı yöne dönmüş oldu? Birinci ile üçüncü aynı yönde dönmüş oldu. Bunları siz hani ezbere bilin diye değil, mantığını kavrayın diye buraya not olarak yazıyorum arkadaşlar. Bunları zaten siz elinizle bu dönme hareketlerini yaptırdığınız zaman zaten göreceksiniz. Ama gözünüzün önünde olsun, dikkatinizi çeksin diye ben buraya ayrıca alıyorum. Şuna da dikkat edeceğiz arkadaşlar. Aradaki elemanın görevi iletimdir bu tip sorularda. O yüzden iletim ne demek? Ben diyelim ki birinci ve üçüncüyü kıyaslayacaksam burada direkt şunu yazabilirim. N bir R bir eşittir N üç R üç olarak yazabilirim sevgili arkadaşlar. Çünkü bu mavi olanın görevi sadece iletim. Ha, önce bundan yapıp sonra buna geçsem yine aynı sonuç çıkar ama daha uzun olur. Hep ne diyoruz arkadaşlar? Bizim için kısa olması da önemli. Çünkü biz sınavda zamanı güzel kullanıp kullanmama yönüyle de e, imtihan vermiş oluyoruz.
Evet, şöyle tur sayılarına bakalım arkadaşlar. Yine önemli bir bilgi. E, bu tip kasnak sorularında son görünümü nedir? E, döndükten sonra şu kadar tur attıktan sonra görüntüsü nasıl olur soruları çok çok önemli. Eğer arkadaşlar bir kasnak tam tur atıyorsa, bir, iki, üç, dört, beş tam sayı şeklinde tur atıyorsa sevgili arkadaşlar, bu kasnak atmış olduğu bu tam turlardan sonra yine aynı şeklini alır. Bakın şu tarafı taralıydı. Yine aynı şeklini alacak. Bir tam tur attı, beş tam tur attı, on tam tur attı. Görüntü bu şekilde. Evet, geliyoruz yarım tura arkadaşlar. Yarım tur demek simetri olması demek arkadaşlar. Bu bir bölü iki turu isterseniz şöyle genişleterek iki bölü dört tur gibi de düşünebilirsiniz. Yani dörtte iki parça gidecek arkadaşlar. Bakın ne şekilde döndüğünü düşüneyim ben bunun. Şöyle döndüğünü düşüneyim, hiç fark etmez. Yani yarım turda ne şekilde döndüğü önemli değil. dört parçada iki parça ilerleteceğim. Zaten şeklim dört parça mı? Evet. O zaman bakın şunu ilerletiyorum. iki parça. bir, iki. Nereye geldim? Buraya. O zaman nereyi tarıyorum? Burayı. Yani bir bölü iki tur atması demek arkadaşlar simetriğini taramam demek. Cismin simetrik olan kısmını tarıyorum. Bu buraya gelmiş oluyor. Simetriği olacak şekilde. Evet, gelelim bir bölü dört tur. Bakın arkadaşlar, dönme meselesinde şu payda şeklin kaç parça olması gerektiğini gösterir bize. Şekil dört parça olacak. Ben bir tur attıracağım. Evet, dört parça mı şeklimiz? dört parça. Şu taralı kısmı bir bölme ilerletiyorum. dört bölmede bir bölme. Tamam, dört bölme, o zaman yapacağım herhangi bir değişiklik yok. Bunu bir adım ilerletiyorum. Dönme yönüne göre bir adım ilerlettim, buraya geldi. Öyleyse şurayı tarıyorum. Evet, bakalım bir bölü sekiz tura. Ne demiştik? Payda bu kasnağın kaç bölme olması gerektiğini gösterir. Kaç bölme olması gerekiyormuş arkadaşlar? sekiz bölme. Benim elimde kaç bölme var? dört bölme. O zaman her bir bölmeyi tekrar şöyle ikiye ayırırsam sekiz bölme oldu. Bakın dönme yönünde herhangi bir yerden tutarak ilerletiyorum. sekizde bir ilerleteceğim arkadaşlar. Bakın şurayı nereye getiriyorum? Demek ki buraya getiriyorum. Bu buraya geldi. E, arkasından taralı kısım da devam etti. O zaman nasıl oldu arkadaşlar? Bakın şeklimiz, pardon şurası değil. Sadece şurayı tarayayım. Şeklimiz şu şekilde.
Yani şuraya alırsam ben, hatta şöyle şuraya yeniden çizeyim arkadaşlar şunu. Şöyle yapayım. Bunu sekiz parçaya bölmüşüm gibi şöyle alıyorum arkadaşlar. Sorularda çünkü bu şekilde verilir. Taralı kısım nereye gelmiş oldu? Şuraya gelmiş oldu. Bakın sekiz bölmeye ayırıyorum. sekiz bölmeye ayırdıktan sonra şu taralı parçayı bir bölme buraya getirdim. Bu taralı parça bir bölme buraya gelince peşinden de diğer taralı kısım buraya geldi. Ve şu kısmı ne yapmış oldum? Taramış oldum. Yani son durumda böyle dört parçalı bir şekil olmuyor arkadaşlar. Son durumda bizim çizeceğimiz yeni şekil, hani kendimiz sekiz parçaya ayırdığımız şekilde şöyle bir görüntü olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Yani payda bizim elimizdeki kasnağın kaç parça olduğu, dönme yönüne de bakarak bunu ayarlıyoruz. Evet, gelelim örneklerimize. üç tane kasnak var arkadaşlar elimizde. K kasnağı şekildeki gibi altı tur attığına göre demişiz. Bakın K kasnağı altı tur atarsa M kasnağı hangi yönde kaç tur atar? Bakın bunu şöyle iki yoldan yapayım. Birinci yol, az önce söylediğimiz kısa yolu bilmiyor olsak ne dedik? Eğer birkaç tane kasnak varsa aradakinin görevi iletimdir. Bunu almadan direkt bunu alabiliriz dedik. Önce bunu alarak çözelim, sonra da bunu almadan çözelim arkadaşlar. K için yazıyorum. K ve L arasındaki ilişkiyi yazıyorum. Çünkü bunlar birbiriyle ipe geçirilmiş. O zaman ne yazacağım? altı çarpı R eşittir beş R çarpı L'nin tur sayısına da N L diyelim. R'ler gitsin. N L eşittir altı bölü beş. Daha sonra da L ile M'yi yapalım arkadaşlar. L'nin tur sayısı altı bölü beş. L'nin yarıçapı beş R eşittir. M'nin yarıçapı iki R. M'nin tur sayısına da N M diyelim. Bunlar gitsin. N M buradan ne geliyor arkadaşlar? altı bölü ikiden üç tur. Hemen dönme yönüne bakalım. K ve L birbiriyle aynı yönde dönüyor. L'ye bakıyorum. Bakın L şu şekilde dönerken hop şöyle ters yapmışım. O zaman demek ki M hangi yönde dönüyor arkadaşlar? Bir yönünde. Şimdi bunu bu şekilde çözdük ama uzatmaya hiç gerek yok esasen arkadaşlar. Ne dedik? Ortadaki kasnağın görevi sadece iletim. O yüzden ben direkt K ve M'yi yazabilirim. O zaman altı çarpı R eşittir iki R çarpı N M diyebilirim direkt. Buradan hemen ne bulacağım arkadaşlar? üç tur bulacağım. Dönme yönünü tabii ki ipleri takip ederek yapıyoruz. Hop şu şekilde bakın dönme yönümüzde bir yönünde.
Evet sevgili canlar, kısa yollar bizim için çok çok önemli. Evet, gelelim şöyle bir sorumuza. P yükü F kuvvetiyle dengelenmiştir. F kaç P'dir diyoruz sevgili arkadaşlar. F'in kaç P olduğunu bulacağım, evet. Ama burada bakın dikkatimizi çeken bir nokta var. İki dişli birbirine kenetlenmiş arkadaşlar. Dişlilerden birini de çıkrık sistemi gibi bir kolla çeviriyorum. F kuvvetiyle çeviriyorum. Şimdi fiziğe genel bir bakış getirmeliyiz demiştik arkadaşlar. Ezber yapmadan mantığına dayanarak fizik sorularını yorumlayacağız. Bakın iki kasnak birbirine değiyor arkadaşlar. Eğer iki cisim birbirine değiyorsa burada ne vardır? Birbirlerine uyguladıkları bir etki tepki kuvveti vardır arkadaşlar. Bu iki kasnak arasında mutlaka etki tepki kuvvetini göstermem lazım. Direkt bu P ile F arasında bir ilişki yazamam. Bu ikisi birbirine değdiğine göre bakın bir aşağı doğru N, bir yukarıya doğru N. Hani birinin birine olan tepkisi bu yönde, diğerinin ötekine olan tepkisi aynı büyüklükte ve ters yöndedir demiştik. Şuraya O bir diyelim arkadaşlar. Önce ne yapalım? Bu O bire göre şu dişliyi bir alayım ben şuraya. Kahverengi dişliyi buraya aldığımız zaman yarıçap üç R, buradan P var arkadaşlar. Burada da ne var bakın, aşağı doğru N. Şu N'i alıyorum P için. Bu O'ya göre tork aldığımda sevgili arkadaşlar ne gelir buradan? Bakın bunun merkezine göre tork aldığımda P çarpı O bire göre tork diyeyim şuraya. P çarpı üç R eşittir N çarpı üç R. Bu torku mekaniğin içinde hep kullanıyoruz dedik. Öyleyse P ve N birbirine eşit oldu. Soru bitti mi? Hayır. Nasıl devam ediyorum arkadaşlar? Şimdi de yeşil dişli üzerinden devam ediyorum. Bakın bu yeşil dişliyi de şöyle aldığım zaman bu yeşil dişliye etki eden tepki kuvveti de şu N arkadaşlar. Buna etki eden tepki. Bunu da şöyle yazayım. Şurası da bunun merkezi. Buraya da O iki diyelim. Şuradan da şöyle F'i getirelim arkadaşlar. Bu F'in mesafesi ne kadarmış? dört R. Burası kaçmış? R. Şimdi O ikiye göre tork yazıyorum. Ne yazacağım? N